Kemal'in şahsi parasıyla yapılmıştır. Bu meclis kararıyla yapılmıştır bir defa. Meal ve tefsir. Maksat aslının yerine Türkçe meali koymaktır. Bunu kamufle etmek için bir de tefsir denmiştir yanına. Bunu anlamak isteyenler Kazım Karabekir'in kendi beyanlarını okusunlar. Kazım Karabekir bu işe itiraz ediyor da Mustafa Kemal'in verdiği cevap Arap uşağının yavelerini Türkçe'ye tercüme ettireceğim ki bu millet budalalık edip arkasından gitmesin. Niyet bunda sabit değil mi? Biz sitemize koyduk Mustafa Kemal'in tarih kitapları yazılırken İkra bismi Rabbike safsatasını mı öğreteceğiz hala talebe ediyor. El yazısı Latinize sitemizde görebilirsiniz. Böyle bir adam millet dinini öğrensin diye mi tefsir yaptırır? Yoksa dinin Kur'an'ın <coughs> aslı yerine tercümesini ikame etmek gibi. Yaşar Nuri Öztürk'ün davası. Esas müdür fikri bu olan Yaşar Nuri Mustafa Kemal'i methetmesinde ne yapsın? Müdür fikri o olan Cemal Kutay, Atatürk'ün hasretiyle öldüğü yarım kalmış iş diye bunun için iki cilt kitap yazmasında ne yapsın? Bunlar öz İslami doktrini ifsat, bozmak için atılmış adımlardır. Allahu Azimüşşan onu biz indirdik, biz koruruz. Beyanın bir tecellisiyle başarılı olamamıştır. Ama ben size daha garip, kimsenin bilmediği bir şey daha söyleyeyim bu bapta. O tefsir yapıldıktan sonra bu dava sökmeyeceği anlaşıldığından vazgeçildiği için tefsir depoya atılmıştır. Elmalı ayrıca meal yapmamıştır. Meal tefsirin içindedir. Önce meali verir sonra. Şimdi onu meali ayıklayarak ayrı bir kitap yaptılar. Çünkü meal işi Mehmet Akif'e verilmişti. Mehmet Akif buradaki maksadı keşfettiğinden beş yüz lira bir peşin ücret almışken parayı iade etmiş, anlaşmayı bozmuş, Mısır'a kaçmıştır. Mehmet Akif'i çok tenkit ediyoruz da yanlışa yanlış, doğruya doğru. Buradaki hassasiyetini de takdir etmek lazım. Hatta bu cereyan dolayısıyla gözü korktuğu için İhsan Efendi'ye, bugünkü Ekmeleddin İhsan'ın babasına, benim ölümümü duyduğun zaman bunu yak diye vasiyet ederek müsveddeyi teslim etmiş. O efendiler